Gidiyoruz. Kocan aradı. Gelip seni almamı istedi. Hadi.
Hiçbir yere gitmiyorum ben.
Kız manyak mısın sen? Donacağım burada.
Coşkun kızıma kıymış.
Aa öyle mi olmuş? E biliyoruz bunu ya. Yapacak bir şey yok ama hadi.
Kaan'ı bırakmam ben. Onu bırakmam.
Onu kocanı boşamayı düşünmeden önce aklına getirecektin. Hadi gidiyoruz.
Ne sanıyorsun sen ha? Ha? Yekta, bu ev, evliliğimiz. Umurumda mı benim? Ben zaten her şeyden vazgeçtim. Ama oğlum bırakmam. Oğlum bırakmayacağım.
Yengecim ben seni anlıyorum. Ama şu an yapacak bir şey var mı? Yapacak bir şey yok. Sen dirayetli olacaksın. Sen dirayetli olacaksın ki oğluna sahip çıkacaksın değil mi? Hadi kalk gidiyoruz. Bak taksi bekliyor. Paracıklar da gidiyor. Hadi. Olmaz. Aferin. Hah. Yengesinin gülü. Hadi.
Bunsuz çıkmaz filmin tadı. Yesene.
Sen niye üzgün değilsin? Annem gitti.
Bazen mutlu olmak için acı çekmeyi göze almak gerekir. Portakal sıkayım mı sana?
Ben filmin sonunun nasıl biteceğini anladım. Sen devam et.
Ben biliyordum ya. Hissetmiştim. Sessizliğinden belliydi senin. Meğer başka planlarım varmış. Küçükken de böyleydin sen. Plancı. Tamam.
Selçuk Aylin'le bir olup kızını almış. Ama öldürmek ne? Ya sen doktorsun. Meşhursun. Zenginsin. Oğlun var. Ben ne yapayım şimdi ha? Söyle bana. Elimde mektup polise mi gideyim? Kendi abimi ihbar mı edeyim? Bir de bebek var. Hadi Selçuk'u öldürdün. E Handan'ın hayatı kaydı. Bebek ne olacak?
Aylin. Sana gelme dedim ya. Neden laf dinlemiyorsun?
Başka kimsem yok ki benim. Bir ailem sensin.
Evladım var ya Aylin. E git Kaan'a sarıl.
Evden ayrıldım ben. Boşanıyorum Yekta'dan.
Ne? Yekta buna izin verdi mi?
İtiraz etmedi. Anlaşmalı olacak.
Kaan'ı ona mı vereceksin?
Yok. Oğlum bırakmam. Abi. Tek başıma çok zor. Yanımda olmana ihtiyacım var.
Aylin. Ya ben bittim, sen görmüyor musun ya? Ben bittim, bittim. Ben tükendim, yok oldum Aylin. Bundan sonra benden bir şey olmaz ki artık. Ben... Ya ben kızımın katilini bile öldürmeyi beceremedim ben. Ben ya sen görmüyor musun ben adam mıyım? Sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Coşkun öldü.
Ne?
Coşkun öldü.
Ö- öldü mü?
İçeride öldürmüşler.
İyi. Güzel. Coşkun cezasını buldu. İşte bu da benim cezam. Bırak da artık rahat rahat cezamı çekeyim. Bir daha avukat falan getirmeye kalkma, olur mu?
Efendim?
Bir saat sonra aile mezarlığında ol.
Ne?
Duru'nun cenazesi var. Kızımıza veda edeceğiz. Kimi istersen getirebilirsin yanında. Arkadaşların yanında olmasını istersin herhalde.
İyice bakacaksın, tamam mı? Yekta Bey öyle söyledi.
Aç şu kapıyı.
İçeride bir şey yok.
Aç. İçeri bakacağım.
Lütfen İdil Hanım, içeride bir şey yok.
Niye kilitliyorsun o zaman?
Niye kilitliyorsun?
Yekta Bey'in emri. Gidin onunla konuşun. İdil Hanım, bakın beni zor durumda bırakmayın. Lütfen.
Halamın kocasının adı da Yekta.
Beni kırmayıp geldiğin için teşekkür ederim.
Önemli değil de niye çağırdınız beni? Kimin mezarı bu?
Biraz sabırlı ol. Birazdan bütün soruların cevabını alacaksın.
Ada? Senin ne işin var burada?
Ben çağırdım.
Ada?
Bana Duru'nun nerede olduğunu sorup duruyordun ya. Artık biliyorsun.
Ne yapmaya çalışıyorsun aşağılık herif? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Hah. Handan da geldiğine göre çete tamamlandı. Tanıştırayım. Aylin ve çetesi. Onun için yapmayacağınız bir şey yok değil mi? Siz verirsiniz, o sadece alır. Benden kızımı aldı. Senden sevdiğin adamı aldı. Senin evliliğini mahvetti. Abisinin, kocanın bütün hayatını elinden aldı. Senin ona verecek bir şeyin olduğunu sanmıyorum. Olsa onu da alırdı. Peki siz niye buradasınız? Ha? Aylin'e hayır diyemediniz çünkü. Sen Handan. Aylin'i caydırabilirdin. Ama yapmadın.
Kızımın berbat bir hayat sürmesine göz yumdun. Yakında anne olacaksın. Aynı şey çocuğunun başına gelsin ister miydin? Sen Filiz. Benim olan bebeğin nüfusunu aldırdın. Kocan beş yıl boyunca kendine baba dedirtti. Hangi hakla? Ha? Hangi vicdanla? Hangi insanlıkla yaptınız bunları? Tek suçlu Coşkun mu zannediyorsunuz? Ha? Benim gözümde hepiniz en az Coşkun kadar suçlusunuz. Kızımın ölümünde hepinizin payı var çünkü. Adacığım, bu da babanın hakkıydı. Onun yerine toprağa sen atacaksın.
Babamla ne alakası var bunun?
Hayır. Hayır kızıma anlatma.
Çünkü baban ettiği yemini unuttu. Bir doktor olarak görevini kötüye kullandı. Handan'la bir olup benim sağlıklı bebeğime ölü raporu verdi.
Doğru mu bu? Aylin abla?
Yok. Benim babam yapmamıştır. Yapmaz benim babam.
Ah ah. Annelerin, babaların günahlarını evlatları çekiyor işte. Sen Aylin. İlk toprağa sen atacaksın. Annesisin ya.
Ada. Ada! Ada!
Yekta Bey. Yekta Bey.
Adacığım, çok üzgünüm. Ama bütün bunları bilmen gerekiyordu. Herkes sana yalan söylüyor. Herkes oyun oynuyor. Ne sen ne de ben bunları hak etmedik.
Hayır.
Ah, anne babanın günahını çocuklar çekiyor. Yekta haklı. Aylin Hanım'ın günahını da biz çekiyoruz.
Filiz bir sakin ol artık.
Nereye sakin oluyorsun be? Adam yakacak bizi, yakacak. Bunun yüzünden. Kız sen bana bak. Sen ne istiyorsun yani? Tam olarak nedir senin derdin? Hem diyorsun boşanacağım. Hem diyorsun yok oğlumu vermiyorum. Olacak iş mi o? Yekta harmanlı bu. Kaptırır mı oğlunu sana?
Ne yapmamı istiyorsun? Kızımdan sonra oğlumu da mı kaybedeyim?
Ay hep sen hep sen. Değil mi kraliçe? Bu kızcağız ne yapsın? Karnında bebeğiyle hapishanelerde mi doğuracak buncağız?
Sen sakın beni karıştırma.
Handan.
Bana bak. Afrayı tafrayı bırakıyorsun. Gidiyorsun evine, sıcacık oturuyorsun. Kırıyorsun dizini. Belanı arama. Bizim de başımızı derde sokma.
Siz burada bekleyin, ben hemen geliyorum. Yekta! Yekta! Bunu o insanlara yapamazsın. Kızının acısını kullanıyorsun. Senin yaptığın duygu sömürüsü.
Aylin okuldan Kaan'ı kaçırdıktan sonra seni arabadan indirdi. Senin işi bitti çünkü. Sen hala neyin peşindesin?
Sevdiğim insanlardan elini çek. Yoksa o elini kırarım.
Aylin! Sen nasıl bir insansın ya?
Şş, ne oluyor?
Karışma sen.
Ada, gerçekten çok üzgünüm. Senin için, baban için gerçekten çok üzgünüm.
Üzgün olman babamı geri getirmiyor ama. Bunun karşısında da böyle ağladın değil mi? Acındırdın kendini.
Ada ileri gidiyorsun. Babanın hayır deme şansı vardı ama demedi. Bir bildiği vardı. O gün neler yaşandığını bilemezsin.
Ya görmüyor musun? Herkesi kullanmış kadın. Kesin senden de istediği bir şey vardır zaten.
Yekta'nın ağzıyla konuşma bana.
Öyle mi? Yekta Bey'e çok acıyorum ya. Sen bir erkeğin başına gelebilecek en büyük belasın. Senin de aklın varsa uzak durursun bu kadından. Senin de başını derde sokacak çünkü.
Ada.
Yekta beynini yıkıyor bunun.
Hadi gidelim ne olur. Hadi.
Allah'ım. Bakalım bu Aylin Hanım yüzünden daha başımıza neler neler gelecek.